Eskimiş senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden uzak, derinlere dal. Son sigaranı eskimiş senelere yak.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle manyak bir videoyla karşınızdayım. Başlıktan da okuduğunuz gibi bedava nitro nasıl alınır ve nitrogen sitesi göstereceğim size. Tabii ki de bunların linki her zaman gibi olduğu gibi açıklamada. Bir de arkadaşlar videoya saygı olarak, emek olarak ne olur bir like'ınızı eksik etmeyin. Bir de kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de eğer size nitro çıktıysa yorumlara da bunu belirte, belirtin yani. Çok iyi olur. Şimdi inanmayanlar oluyor. Onlara anlatamıyoruz işte. Onun için çıkan ne olur söylesin. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hemen videomuza geçelim çok geç kalmadan. Evet arkadaşlar. Bir dakika onları temizleyeyim ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane nitrogen sitemiz var. Bunların linki tabii ki de her zaman dediğim gibi açıklamada. Şimdi burada ilk nitrogen sitemizde şöyle diyor. Bir saniyede token üretir diyor. Bir saniyede kaç token üretir diyor. Burada bir yazıyor. Benim size tavsiyem beş ve üç. Ya buraya beş yazın ya da üç. Daha fazla yazarsanız size çıkma olasılığı daha çok azalıyor. Ben öyle biliyorum. Ama siz daha fazla yazıp da deneyebilirsiniz. Ama çok aşırıya kaçmayın. O zaman ne bileyim site mi çöker. Mesela bakın bunu bir yüz yapsak. Başlat dedim. Maşallah. Maşallah. Abi ne yaptık biz? <laughs> Neyse yapabilirsiniz, bilmiyorum, ben pek denemedim. beşte üçte denedim ama yararlı çıktı. Benim nitrom bittiği için şimdi şey yapıyorum. Bakın buradan da gördüğünüz gibi burada da bakın he hangisi nitro kodu diyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bütün kodlar beyaz değil mi? Evet. Bu kodların içinden kırmızı renkte olan kod gerçek nitro kodudur. Size söyleyeyim. Buradaki kodlar da yeşil değil mi arkadaşlar? Bunların içinden beyaz kod olan gerçek koddur. Haberiniz olsun. Söyleyeyim şimdiden. Bakın burada sadece kodu yazıyor. Başında H T T P Discord gift yazmıyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Göstereyim, örnek olsun yine size sevgili takipçilerime. Şunu bir kopyalayabilseydik arkadaş. Hayda. Şunu kopyalayalım ya. Kopya. Geliyoruz bir tane çevrim dışı arkadaşınıza veya yan hesap açıp onu atabilirsiniz. Ama bu şu an gerçek değil. Bakın H T T P S çift nokta slash slash discord nokta gift.
Slash kodumuzu yapıştırıp atıyoruz. Bakın diyor ki bize bir hediye gönderdin ama hediye bağlantısı zaman aşımına uğradı veya iptal edildi. Tekrar göndermek için hala yeni bir bağlantı oluşturabilirsin. Dediğim gibi bu kod gerçek değil. Bunda beyaz renkli olan kod gerçektir. Bunda da kırmızı renkli olan kod gerçektir. Size söyleyeyim. Sonra bana bunlar fake çıktı şeyler e, gerçek değil demeyin arkadaşlar. Baştan da söyleyeyim. Onun için arkadaşlar bir de bu videoya güzel bir like gelsin. Sizden beklediğim şey yüz like. yüz like yeter. Bir de arkadaşlar kanalımız inşallah büyür, güzelce büyüyecek. bin abone olduğunda facecam videoları gelecektir arkadaşlar. Çok çabuk şey yapmanızı bence çok çabuk bin abone yapın beni. Facecam yüzümü falan merak ediyorsanız bin abonede facecam videoları gelecektir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hepinize görüşmek üzere. Hafta sonunuzu güzel geçirdinizdir inşallah. Dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.